Herkese selamlar arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayında arkadaşlar cebirsel ifadeler konusunu tüm ayrıntılarıyla birlikte işleyeceğiz. Hemen arkadaşlar chat kısmına bakalım. Öncelikle bir arkadaşlarımıza hoş geldin diyelim. Evet, e, Ecrin hoş geldin. Eyüp Uysal hoş geldin. Ravza Meryem Uzun hoş geldin. Hidayet Akır hoş geldin. Mehmet Atagüzel, Ahmet Baran Yıldırım, Ayşenur Yaycı. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hemen konumuza başlamak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, cebirsel ifadeler konusunda hangi başlıklardan bahsedeceğiz? Öncelikle bunlara bir değinmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle bir cebirsel ifadelerin ne olduğundan bahsedeceğiz. Ardından sözel ifadelere uygun cebirsel ifade yazmayı öğreneceğiz. Sonrasında cebirsel ifadelere uygun sözel ifade yazmayı öğreneceğiz. Ardından cebirsel ifadelerin değeri nasıl bulunur buna değineceğiz. Ve son olarak arkadaşlar terim, katsayı, sabit terim ve benzer terim kavramlarından bahsedeceğiz. Dedik. Hemen arkadaşlar cebirsel ifade kavramıyla başlayalım. En az bir değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Değerli arkadaşlar, değişken derken aklımıza harf gelecek. Yani en az bir harf ve işlem. İşlemden kastımız da toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemler. İşte en az bir harf ve işlemden oluşan ifadeleri biz cebirsel ifade diyoruz. Cebirsel ifadelerde bakın kullanılan harflere değişken denir. Zaten az önce de söyledim. Değişken olarak harf veya sembol kullanılabilir. Bakın harf veya sembol. İşte sembolden kastım üçgen, kare ya da yıldız gibi semboller kullanılabilir. Ama biz genellikle X, Y, Z, A, B, C gibi harfleri tercih ediyoruz. Peki değerli arkadaşlar, cebirsel ifadeleri şöyle bir somutlaştıralım. İşte x artı yedi ya da üç x artı y eksi beş ya da üç çarpı parantez içerisinde a eksi yedi ya da arkadaşlar iki bölü yedi çarpı parantez içerisinde k artı üç. Bu tarz ifadelere bakın biz ne diyormuşuz? Cebirsel ifade diyoruz. Hemen arkadaşlar sözel ifadelere uygun cebirsel ifadelerin nasıl yazıldığından bahsedeceğiz. Burada ise arkadaşlar Hemen bakıyoruz. Sözel ifadeler cebirsel ifadelere çevrilirken bilinmeyene herhangi bir harf verilir. Şimdi birazdan bahsedeceğim. Bilinmeyene neye göre harf veriyoruz? Ondan da zaten ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Ama burada bu ifadeleri yazarken dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Biz arkadaşlar cebirsel ifadelerde daha kullanışlı olsun diye her zaman sayıları harflerin yanına yazarız. Yani örneğin x ile üçü çarpıyorsunuz. X çarpı üç ya da üç çarpı x yazmak yerine üç x yazarız. Mesela burada yedi çarpı a ya da a çarpı yedi yazmak yerine yedi a yazarız. Bakın bunlar da doğru, yanlış değil. Ama cebirsel ifadelerde arkadaşlar bu sağdakiler daha kullanışlı ve biz bunları tercih edeceğiz işlem karışıklığı olmaması için. Mesela beş çarpı k ya da k çarpı beş yerine biz neyi tercih edeceğiz? beş k'yı. Geldik. bir ile x'i çarpmak demek aslında arkadaşlar x demek değil mi? Niye? Çünkü bir çarpmada etkisiz elemandı. Dolayısıyla bir çarpı x ya da x çarpı bir yazmak yerine x yazarız. Yine c çarpı bir ya da bir çarpı c yazmak yerine c yazarız. Şimdi değerli arkadaşlar burada bizim sözel ifadelerimiz var. Bu sözel ifadelere uygun cebirsel ifade yazacağız. Tabii öncelikle bir chat kısmına bakalım arkadaşlar. Bir sayının yedi fazlası ifadesinde arkadaşlar e, bakalım kimler doğru cevabı verecek. Bunu cebirsel ifade tarzında istiyoruz. Hemen arkadaşlar bunun cevabını sizden alalım. Bunu arkadaşlar yazarken şöyle yazıyoruz. Bakın bir sayının bir sayıyı bilmediğimiz için bu sayıya herhangi bir harf veriyoruz. Ben arkadaşlar bu sayıya x demek istiyorum. Bu sayıya x dediğim zaman arkadaşlar bir sayının yedi fazlası ne olur? X artı yedi. Fazlası dediği zaman artı, eksi dediği zaman eksi, bunları zaten biliyorsunuz. Bakalım arkadaşlar chat kısmında hemen arkadaşlar e, Halil Çakır arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Yine Hidayet Akkır arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bunlar arkadaşlar ilk doğru cevabı veren arkadaşlarımızdan. Hemen arkadaşlar biz sorularımıza tabii ki devam ediyoruz. Bir sayının dört katının on bir eksiği. Ya bir sayıyı ben bilmiyorum. Hemen şu sayıya ben m demek istiyorum. Sonra dört katı demiş bak. Bir sayının dört katının, yani dört çarpı m. E biz az önce ne dedik? dört çarpı m yazacağımıza dört m yazıyoruz. Güzel. Buraya kadar yazdık. Sonra ne diyor? on bir eksiği. Eksi on bir. Bu kadar basit. Geçtik arkadaşlar. Bir sayının üç eksiğinin yedi katına. Şimdi burada dikkat edeceksiniz. Eğer E, sözel ifadelerde önce toplama ve çıkarma, yani fazlası, eksiği gibi ifadeler geliyorsa önce mutlaka paranteze alıp sonra katını ya da kaçta kaçı diyorsa onu yazacağız. Yani bir sayıya ben burada örneğin y dersem üç eksiği ne olur? Y eksi üç. Bakın arada ne var? Çıkarma var. O zaman hemen burayı paranteze al. Sonra ne diyor? yedi katı. Arkadaşlar yedi katı demek sayıyı yedi ile çarp demek. Yani bu tarafa yazmak yerine arkadaşlar biz zaten sayıları her zaman cebirsel ifadelerde öne yazarız. Tamam mı arkadaşlar? Cebirsel ifadelerde sayılar her zaman öne yazarız. Sağ tarafa da yazabilirsiniz, yani yanlış olmaz ama daha kullanışlı olsun diye yediyi sağ değil de sola yazdık. Şimdi arkadaşlar geldik son ifademize bakalım, e, chat kısmında kimler doğru cevabı verecek? Bir kenarı x olan karenin çevresi. Değerli arkadaşlar, bir kenarı x olan karenin çevresi dediğimiz zaman şimdi karenin dört tane kenarı yok mu? Yani aslında x'in dört katını istiyor değil mi? Bir kenarı x ise onun dört katı ne olur? dört çarpı x. Yani biz bunu dört x diye yazıyoruz. Bu kadar basit. Hemen arkadaşlar bakalım kimler doğru cevabı vermiş. Biraz e, cevaplarınızı daha hızlı yazarsanız çok iyi olur. E, Halil Çakır arkadaşımızı tebrik ediyoruz. dört x. Yine Ayşegül arkadaşımız S dört yazmış ama hayır, sayıyı öne yazacağız, tamam mı? Daha doğru olması için bir de x yazacağız. Yani S bilinmeyenimiz S değildi orada. X olduğu için dört x yazacağız. Yine arkadaşlar Ahmet Baran Yıldırım arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Süpersiniz dedik. Hemen geçtik bir başka başlığa. Şimdi bu sefer cebirselden sözele gideceğiz. Yani cebirsel ifadeleri vereceğiz. Ona uygun sözel ifadeler yazacağız. Burada da arkadaşlar tersten gideceğiz. Hemen birkaç tane örneğimiz var. Mesela x eksi sekiz cebirsel ifadesi yerine biz bir sayının sekiz eksiği yazabiliriz. Ya da arkadaşlar iki a artı yedi ifadesinin karşılığında bir sayının, bakın önce iki katının iki a, yedi fazlası artı yedi yazabiliriz. Mesela x bölü iki artı sekiz ifadesi için bir sayının yarısının, çünkü ikiye bölmek demek yarısı demek. Bir sayının yarısının sekiz fazlası yazabiliriz. Bunlar arkadaşlar güzelce şimdi örneklerimizle pekiştirelim. Değerli arkadaşlar yedi çarpı parantez, parantez içerisinde k eksi üç. Bu tarz ifadelerde arkadaşlar öncelikle parantez içerisi söylenir, tamam mı? Mutlaka önce parantezin içini söyleyin. Tıpkı işlem önceliğinde olduğu gibi. Burada da önce parantezin içerisini söyleyeceğiz. Yani k eksi üç ne demek? E bir sayının, bir sayının Bir sayının üç eksiğinin değil mi? Sonra da ne yapmış? Dikkat ederseniz yedi ile çarpmış. Yani yedi katı. Geldik buna. A bölü üç eksi on bir. Aslında arkadaşlar bu ne demek? Bir sayının üçte birinin değil mi? üçe bölmek demek üçte biri demek. Bir sayının evet üçte birinin on bir eksi. Güzel. Bunu da tamamladık. Geldik buraya. Az önce de ifade ettim arkadaşlar. Mutlaka parantez içerisine önce yapıyorsunuz, tamam mı? Burada ne var? Parantez içerisinde c artı üç var. O zaman yazalım. Hemen şurada bir farklı renk alayım. Yazıyoruz arkadaşlar. Bir sayının bir sayının üç fazlasının değil mi? üç fazlasının sonra neyi bak? ikide üçte şey pardon üçte iki ile çarpmış değil mi? Yani bir sayının üç fazlasının üçte ikisi diyoruz. Bu kadar basit. Hemen geçtik arkadaşlar son ifademize. Y kare eksi yedi. Değerli arkadaşlar bu ne demek? Bir sayının karesi demek. O zaman bir sayının karesi, bakın bir sayının karesinin yedi eksi diyoruz. Ve burayı da hallettikten sonra arkadaşlar cebirsel ifadelerin değerini bulmaya geçiyoruz. Değerli arkadaşlar harflerin yerine sayı yazılıp cebirsel ifadenin değeri bulunabilir. Yani biz değeri bulmak için mutlaka harflerin yerine ne yazacağız? Sayı yazacağız. Zaten o sayıyı size sorularda verir. Örneğin üç x eksi üç x eksi sekiz cebirsel ifadesi için bakın x eşittir dört, x eşittir yedi ve x eşittir on olduğunda bu cebirsel ifadenin değeri ne oluyor? Tek tek inceleyeceğiz. Arkadaşlar x eşittir dört için x yerine dört yazarsanız, yani üç x ne demekti? Aslında üç çarpı x'ti. Yani üç çarpı dört eksi sekiz. E, işlem önceliğinden önce çarpma yaparız. üç çarpı dört on iki, sekiz çıkar dört. Bu kadar. Demek ki arkadaşlar x eşittir dört için bu cebirsel ifadenin değeri neymiş? dört oluyormuş. Geldik x eşittir yediye bakacağız. Hemen x yerine yedi yazıyoruz. üç çarpı yedi eksi sekiz. E, üç kere yedi arkadaşlar yirmi bir. yirmi birden sekiz çıkarırsanız da on üç bulursunuz. Süpersiniz arkadaşlar. Bu arada ben hemen bir chat kısmına döneyim. Sonra arkadaşlarımız hocam oradan dönüş yapmıyorsunuz diyorlar. Değerli arkadaşlar burada gayet güzel cevapları gönderiyorsunuz. Ee, bütün sorular için cevap gönderebilirsiniz tabii ki ama ben bazen arada soruların çözümüne bakıyorum. Bu arada arkadaşlar Henüz kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka kanalımıza abone olsunlar. Videoyu beğensinler. Bir de canlı yayından sonra güzel yorumlarınızı bekliyorum dedim. Geçtim arkadaşlar, devam ediyorum. X eşittir on için ne yapacağız? X yerine on yazacağız. Hemen üç çarpı on eksi sekiz. E üç kere on otuz değil mi arkadaşlar? otuzdan sekiz çıkarsanız yirmi iki olur. Bakın cebirsel ifadelerin farklı farklı değerleri olabilir. Niye? Çünkü o harflerin yerine her şey gelebilir. Zaten değerini bul dediği zaman mutlaka sana harfin hangi sayı için, daha doğrusu o cebirsel ifadedeki harflerin hangi sayılar için değerini bulmamız gerektiğini mutlaka bize belirtir dedik. Hemen geçtik yan tarafa arkadaşlar, e, örneklerle pekiştireceğiz değil mi? Şimdi bakalım. yedi çarpı parantez içerisinde k eksi üç ifadesi k eşittir sekiz için. Değerli arkadaşlar hemen k yerine sekiz yazacağız. Yani yedi çarpı parantez içerisinde sekiz eksi üç. E, işlem önceliğinde önce parantez yapılır. Yani burası beş oldu. E, yani yedi çarpı beş oldu. Burası da otuz beş bulunur. Geldik buna. Hemen k yerine on yazacağız. Yani yedi çarpı parantez içerisinde on eksi üç. Buradan arkadaşlar ne olur? Parantez içerisi yedi olur. yedi çarpı yediden kırk dokuz olur. Bu kadar. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Gözünüzde büyütmeyin. Gayet kolay bir konu. Yeter ki arkadaşlar dikkatli olun. Şimdi m bölü dört artı on iki ifadesinde bakın m eşittir on iki için ne yapacağız? E, m yerine on iki yazacaksın. Yani on iki bölü dört artı on iki. E, önce bölme yapılır. on ikiyi dörde böl üç. on iki daha on beş. Bu kadar. M eşittir yirmi için arkadaşlar hemen yirmiyi dörde bölüyoruz. Sonra da on iki ekliyoruz. yirmi bölü dört beş. on iki daha on yedi. Bak bu kadar basit ya. Hangi harf, daha doğrusu hangi sayı yazmanı istiyorsa o sayıyı yaz ve arkadaşlar cevabı bulursunuz dedik. Hemen yine arkadaşlar chat kısmına dönelim. E, gayet güzel arkadaşlar, cevaplar hızlı bir şekilde akıyor. Tebrik ediyorum değerli arkadaşlarım. Seyit Ahmet Çoban hoş geldin. Ee, Azra Yalçın hoş geldin. Ee, yine Merve Nur Koreli hoş geldin. Değerli arkadaşlar Ömür Kırmızı Ateş hoş geldin. İsmini saymadığım arkadaşlar kusuruma bakmasın. Gördükçe arkadaşlar isimleri söylemeye çalışıyorum. Evet, biz yine devam edelim arkadaşlar. Y kare eksi yedi ifadesinde bakın y eşittir yedi için bu sefer söylüyor arkadaşlar.
Y'nin yerine yedi yazacağız. E, y kare olduğu için yedinin karesi eksi yedi. Süper. E zaten işlem önceliğinde önce üslü ifade yapılır. yedinin karesi kırk dokuz eksi yedi. Buradan da kırk iki buluruz. Yapıştır geç. Y eşittir dokuz için hemen dokuzun karesi eksi yedi. E dokuzun karesi seksen bir. seksen birden de yedi çıkarsan arkadaşım ne kalır? yetmiş dört kalır. Bu kadar arkadaşlar. Cebirsel ifadelerin değerini bulma işte bu kadar basit dedik. Geçtik terim, katsayı ve sabit terimi. Değerli arkadaşlar, toplama yani artı ve çıkarma yani eksi ile ayrılan kısımlardır, tamam mı? Yani toplama ve çıkarmayla ayrılan o ifadelere biz terim diyoruz. Birazdan ayrıntılı göreceğiz. Hatta burada örnek üzerinde dire-, direkt pekiştirelim. Yani hiç birazdan falan yapmayalım. Hemen yapalım ki iyice pekişmiş olsun. Şimdi bakıyoruz. Burada toplama ve çıkarma işlemlerine bakıyoruz. Bakın burada bir eksi var. Burada bir eksi var. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? O işaretlerin yanına bir çiz-, birer çizgi atıyorum ve terimlerimi buluyorum. Hemen çizgileri at. Bak sana terimleri buldum. Yani buradaki terimler üç x virgül eksi y. Bakın eksileri unutmayın. Sayıların önündeki eksileri unutmayın. Eksi y virgül bir de eksi sekiz. Bakın işlemlerle ayrılanlar bizim terimlerimiz oldu. İşte terimlerimizi yazdık. Peki katsayı ne demek? Katsayı arkadaşlar harflerin önündeki sayılardır. Hatta buraya şunu da ekleyelim ve sabit terimdir. Yani sabit terim de arkadaşlar bir katsayıdır, tamam mı? Sabit terim de mutlaka yazıyorsunuz. Gel bakalım buraya pekiştirelim. Harflerin önünde hangi sayılar var? Şimdi x'in önünde üç var. üçü yaz. Virgül. Y'nin önünde sayı yok. Ya nasıl sayı yok arkadaşlar? Orada aslında gizli bir bir var değil mi? Bunu unutmayın. Bakın eğer harfin yanında sayı yoksa orada bir bir vardır, tamam mı? E önünde de eksi olduğu için eksi bir oldu mu? At virgülü. E bir de sabit terim dedik. Katsayılarda değil mi arkadaşlar? Sabit terim de bir katsayıdır. O zaman eksi sekizi de yapıştırdık. Geçtik sabit terime. Sabit terim arkadaşlar yanında harf bulunmayan sayılardır. Bakın burada arkadaşlar üç x ve eksi y sabit terim değil ama eksi sekiz sabit terim. Niye? Çünkü eksi sekizin yanında harf yok ki. İşte yanında harf olmayınca biz buna sabit terim diyoruz. Geçtik yan, yan tarafa arkadaşlar. Hemen bakalım.
Bu ifade için arkadaşlar yedi a artı b artı on bir ifadesi için terimlere bakıyoruz. Ne demiştik? İşlemlerin soluna çizgiyi çek. Bak hemen buraya çizgiyi çek. Buraya da çizgiyi çek. Terimlerin ortaya çıktı. yedi a virgül artı b ama artı yazmaya gerek yok. Çünkü artı b ile b aynı şey. B virgül artı on bir yerine on bir yazsak da yeterli. Şimdi sevgili arkadaşlar katsayılar ne, neydi? Harflerin önündeki sayılar ve sabit terim. Şimdi burada A'nın önünde yedi var. Virgül. E, B'nin önünde hocam sayı yok. Nasıl sayı yok arkadaşım? Burada aslında gizli bir bir var. O zaman B'nin önündeki katsayı ne? Artı bir yani bir. Virgül. Bir de katsayılarda sabit terim yazıyorduk. on bir. Bu kadar. E sabit terim de yanında harf olmayan sayı on bir oluyor. Geçtik arkadaşlar bu ifadeye. Terimleri bulmak için hemen işlemin sonuna çizgi at. Zaten başka bir işlem yok. Burada tek işlem var. O da eksi. Hemen buradaki ifadeler bizim terimlerimiz oluyor. X virgül eksi üç z. Bakın eksiyi unutmayın. Mutlaka eksiyi yazın. İşte terimlerimiz bunlar. Katsayılara geldiğimizde x'in önünde e, gizli bir var. Bunu az önce de söyledim. bir virgül z'nin önünde ne var? Eksi üç var. Bu kadar. Sabit terim. Arkadaşlar burada sabit terim yok. Yok dersiniz ya da sıfır dersiniz. Zaten sıfır demek yokluk demek. Dedik. Son olarak arkadaşlar benzer terimlerden bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar benzer terimler değişkenleri tamamen aynı olan terimlerdir. Bakın değişkenler tamamen aynı olacak. Yani ikisindeki harfler, harflerin üstleri falan her şey aynı olacak. Örneğin x ile yedi x gibi. Bakın ikisinde de x var. Değişkenlere bakıyoruz, tamam mı? Burada sayıların önemi yok. İkisinde de x var. Sıkıntı yok. Mesela iki A B ile eksi yedi A B. Sıkıntı yok. Niye? Çünkü A B var, A B var. Mesela x kare ile üç x kare gibi. Ama burada hemen şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Buraya hemen bir çizgi çekeyim. X kare ile, tamam mı? X kare ile x benzer, benzer değil. Niye değil? Çünkü birisinin üssü iki, birisinin üssü bir aslında. Yani bunlar tamamen aynı ifadeler değil. Birisi x kare, birisi x. Benzer olması için üsleri de aynı olacak. Alttaki harfler de aynı olacak, tamam mı?
Geçtik. Tabii ki örnekle pekiştirince daha da iyi anlaşılacak. iki x eksi üç y artı x eksi beş ifadesindeki benzer terimlere bakıyoruz. Arkadaşlar hemen gözümüze çarpıyor. Bakın buradaki iki x ve buradaki artı x benzer. Niye? Çünkü ikisinde de x var. O zaman iki x ile artı x, e, artı yazmaya gerek yok. X diyebiliriz. Tamam, bunlar benzer. Başka da benzer yok. Geçtik buraya. Benzer terimlere bakıyoruz. Bakın burada x hemen gözümüze çarptı. Eksi altı x ile x benzer. E bir de sevgili arkadaşlar bakın bir de beş x y ile eksi xy benzer. Niye? Çünkü ikisinde de xy var. O zaman benzer terimleri burada yazacak olursak eksi altı x ile x, bir de arkadaşlar beş x y ile eksi xy benzer. Tamam mı? Bunlar kendi aralarında benzer. Bunlar da kendi aralarında benzer. Dedik, geçtik son örneğimize arkadaşlar. Hemen arkadaşlar burada ise benzer terimlere bakacak olursak dikkat ederseniz burada x y'li bir terim var. Burada da x y'li bir terim var. İşte bunlar benzer. Yani eksi xy ile iki x y benzer. E başka bir benzer terim daha var, iki tane. Onlar da arkadaşlar hangileri? Tabii ki üç x kare ile eksi x kare. Niye? Çünkü ikisinde de x kare var. O zaman bunları da yazacak olursak üç x kare ile eksi x kare diyoruz. Mutlaka önündeki eksiği unutmuyoruz. Değerli arkadaşlar, burada dersimizi bitirmiş oluyoruz. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.